Arkadaşlar nanelerimiz. Saplarını da atmıyoruz nanelerin. Şöyle bir torbada muhafaza edelim. Nane limon kaynattığımız zaman bu saplarını da kullanabiliriz. Şimdi yapılışına başlayalım nanelerimizin. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, bu çekimde taze nanelerimizi aldık. Nanemizi kendimiz kurutalım. Tertemiz. Hazır almayalım. Nanelerimizi aldık. Güzelce yıkadık. İyice süzdürdük. Şöyle altına bir sofra örtüsü serelim. Evimizin güneş almayan bir yerde kurutalım. 3 gün veya 5 güne kurur. Kuruduktan sonra işlemimizi yapalım. Tertemiz nanemizi kendimiz kurutalım. Şimdi pazarlarda uygun. Bir demeti 1 TL, gayet de güzel. Nanenizi alın, kendiniz kurutun. Kurumuş olan nanelerimizi saplarından ayırıyoruz. Yapraklarını ayırıyoruz saplarından. Şöyle ovuşturarak küçültüyoruz. Arkadaşlar isterseniz böyle daha ince olarak çorbaların üzerine, ister böyle bu boyutta yapabilirsiniz, ister normal boyutta yapabilirsiniz. Şu çıkan saplarını da arkadaşlar atmıyoruz. Bu sapları kışın nane limon kaynattığımız zaman saplarını kullanıyoruz. Kendi nanemizi kendimiz yapıyoruz. Yapanlarımız çoktur. Yapmayanlar için göstermek istemiştim. Ve biz yapmaya devam edelim. İster bu boyutta yapabilirsiniz, İsterseniz bu boyutta.
Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Sarımsak saklamanın kolaylığını bu videomda göstereceğim size. Sarımsaklar biraz alıp beklettikten sonra biliyorsunuz içleri yumuşama yapıyor. Sarımsaklarımızı nasıl koruyalım? Her an içinde elimizde hazır olan sarımsağımız olacak, temizlenmiş. Sarımsaklarımızı alıyoruz. Temizliyoruz hepsini. Şöyle kavanozlara koyuyoruz. Arkadaşlar üzerine çıkacak kadar yağımızı ekliyoruz. Ve aynı zamanda bu yağda sarımsaklı olan her şeyde kullanıyoruz. Yani yağımız ziyan olmuyor. Üzerine geçecek kadar yağımızı koyuyoruz. Kavanozumuzun kapağını kapatıp normal dolapta bekletiyoruz. Tükenene kadar kullanıyoruz. Arkadaşlar bu kolaylığı size göstermek istedim. Her şeyde kullanabilirsiniz. Sarımsağınızı çıkarıp yağ filizlenmesini önlüyor. Güzel koruyor. Ve aynı zamanda yağ da aromasını veriyor sarımsak. O yağ da her şeyinizde kullanabilirsiniz. Yemeklerinizde de, salatalarınızda. Ben böyle kullanıyorum. Onun için size de göstermek istedim. Şöyle bir pratik yöntem. Sarımsak saklamanın yöntemi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayfer Cömert Yemek Tarifleri. Sevgilerimle.